Aksaray kurabiyesi.
Evet.
Aksaray, Aksaray, Aksaray diye bağırasım geliyor şu an.
Saray bugün evet.
Nermin bu kadar malzemesi var. <laughs> Bak.
Öyle.
Ya çok severim az malzemeli.
Tescillidir bu tarifi.
Tescilli Aksaray kurabiyesi birebir orijinaliyle
Evet.
Reçetesi.
aynı yapıma, çünkü o bir Aksaraylı efendim. <laughs> iki yüz elli gram tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri, dört buçuk su bardağı undan oluşan sadece üç malzemeli bir ana malzemesi olan kıyır kıyır bir
Evet.
Ha tamam al al al.
Bunu alayım ben.
kurabiye tarifi geliyor efendim.
Nermin bugün başka biri gibisin ha.
Bugün ben böyle vallahi çok rahat top falan böyle
Vallahi.
Ayağı rahat ya.
<laughs> çok mutluyum.
Değil mi? Ayağı
Değil mi?
Buradan etüte gideceğim diyor Yüksel.
rahat diye.
<laughs> Etütüm var bugün benim.
Bu biraz sert olacak.
Evet.
Hamura, una doyması lazım ki yayılmasın. Hı.
Kalıp bir şey var, yapıyor
Hmm.
Tabii.
musun yoksa?
Yok, elimle açacağım.
Bir şey söyleyeyim mi Seval?
Hı hı.
Çok güzel bu.
Becerikli kadın.
Bu gerçekten güzel.
Bu un kurabiyesi gibi olacak.
Evet, evet, evet.
Evet, sonra ne yapacağız?
Sonra cacığımız var.
Tavuklu yoğurtlu. Cacı, ha cacığı çok merak ediyorum.
Hı hı. Cacığımız var. Buradaki şey ne yaptım ben?
Ne aradın?
Yağdan biraz kaldı mı diye. Biraz sıvı yağ verebilir misin?
Veririm tabii tatlım.
Böyle onu baktınız ki fazla kaçtı.
Ha bak ha, tam göstermelik.
Hı hı. Sıvı yağıyla tabii tabii. Hiç sıkıntı değil.
Ee, hep söylüyorum ya, kurabiyede un biraz fazla kaçtı mı ya su ya da sıvı yağ ile toparlayacaksınız.
Biraz daha. Biraz daha. Aynen. Aynen aynen. Hiç sıkıntı değil yani.
Elinizde böyle dağılır, kum gibi olursa panik yapmaya gerek yok.
Evet evet. Biraz daha enerji serpip.
Genelde kakaolu tariflerde de çok bu başımıza gelir, toparlanmaz kakaodan ötürü.
Tabii tabii.
O zaman da içerisine ya birazcık süt, ya birazcık sıvı yağ, su, artık ne varsa onu hamuru yumuşatacaksınız.
Tamam işte. Hiç sıkıntı değil.
Sadece bu yani.
Aynen öyle.
Oh.
Hı.
Neyle şekillendireceğiz?
Uzatıp elimle tezgahta.
Hmm. Sen o tezgahı alsana bence hepsini.
Şimdi bak yok.
Hı.
Bu hamur küser.
Küsüyor mu?
Evet.
Bak bak küsüyor mu?
Tabii tabii tabii.
Niye küsüyor?
Kurabiye hamurları küser, dağılır böyle. İyi toplamak lazım. Biz de öyle derler gerçekten.
Hmm.
Yo yo doğrudur. Ben şeye e, tepkisine hamurun şey oldum.
Hı hı. Elimizle toplaya
Küsmesin.
Hı.
toplaya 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 çok böyle bastırmayacağız ki bu küser bu hamur.
Küsme. Küsmesin ama.
Aa nazlıyız diyorsun
Küsmesi.
Küstür,
Tabii
yani.
küstürmeyelim.
Vallahi.
tabii tabii. Sonra
Küseni kolay kolay barıştıramazsın.
Nermin ben senin dolabını merak ettim.
sonra Nermin'im
Gidip gelsem olur mu acaba?
Git bak bakayım.
bak burası da önemli.
Hı. Hem baklava şeklinde kestik.
Sonra bura biraz kalın oldu.
Hmm. Hı.
Tabii mezürüyle ölçecek halimiz yok.
Ha kırıyoruz. Ay, bunu yakın çekebilir miyiz üstten? Ay çok güzel. S şeklini veriyoruz. Ee, biraz yavaş gidelim, yakında görecek.
Evet. Tabii ki.
Yakala.
Heh.
Bu şekilde hafif.
Evet. Şimdi bir dakika yakın.
Bak şöyle hafif.
Heh. Şimdi heh, şimdi şimdi yavaş, çok yavaş.
Bak. Tamam, tamam.
Heh.
Baş parmağımızla işaret parmağımızı oradan, baş parmağımızı buradan ittiriyoruz.
Bir tane daha. Tamam aşkım. Ay ne güzel oldu maşallah.
Bunu da bu şöyle. Bu da böyle. Böyle hafif.
Hmm, gördünüz izleyicilerim, şipşak,
Şekil bu.
S gibi.
harika.
Evet, S gibi, Z gibi.
Yani şuradan şöyle verdi, sıktık.
Aynen. Aynen.
Şöyle düzdü, şuradan getirip şöyle sıkıyoruz.
Keserken de berev kesiyoruz Nermin'im.
Şeye de benzedi böyle kuşa.
<laughs> Evet, güzel bir şekli.
Değil mi? Kuş gibi de oldu. Şuraya böyle göz koyarsak, ağız koyarsak.
Bence güzel. Aynen.
Vallahi çok güzel. Hamurun şekli de güzel.
Evet.
E, kıvamı da güzel ve bunu ısırdığında böyle ağzı bu dağılacak.
Öyle oluyor.
Kıyır kıyır olacak.
Evet.
Hmm.
Sağ eli içeri, sol eli dışarı yapıyorsun.
Orijinal şekli de bu. Aynen sol işaret parmağı içeri.
Ha.
Annem benim bak yediler hepsi işinin başında, kurban oldum.
Buradan.
Bak arada bir besleyeceğiz, çalışacaklar. Besleyeceğiz, çalışacaklar.
Bak hemen kız başladı çekmeye.
Hemen çekme gözü geldi, canı geldi.
Tabii can geldi.
Üşümüş bak, mont giymiş, Aytacı montunu giymiş. Üşümüş çocuk.
Annem soğuk değil ki.
Bunlar üş. Orası soğuk mu?
Bu yüz seksende devam etsin mi Seval?
Bak küsüyor hamurumuz. Etsin etsin.
Tamam canım.
Etsin. Bak hamur küsüyor, görüyor musun?
Bakayım Seval. Küstü mü?
Ha.
Aha, bak görüyor musun? O
Ay kurban olayım dur.
Aa.
yüzden el sıcaklığıyla bunu sürekli toparlayacağız.
Ben tamam ben şimdi sana hazırlıyorum.
Ha.
Yapamadı ekran başında demeyin, bu hamur böyle. Aha, dağılır.
Küser küser küstürmeyeceğim.
Benim ellerim de çok sıcaktır.
Tabii bu el sıcaklığıyla sürekli bunu böyle toparlayacaksın tabii.
Taze taze tutmak adına değil mi?
Kolay gibi üç malzemeli görünüyor ama bunu tutturmak biraz sıkıntı.
Hmm.
Annesi bu biraz hassas.
Evet bak hassas, gördün.
Tabii tereyağı ya içindeki eritçi.
Bak tekrar elimle toparladım Nermin, düzeldi.
Bak. Tabii. Tabii tabii ben şimdi sana hazırlıyorum.
Bu böyle.
Küstürmüyoruz kimseyi ama uğraşamam
Orijinal bir tarif.
Görüyor musun?
küs insanlarla.
Herkesin bir şeyi var Nermin.
Tabii.
Yöresel işte yani.
Hamur deyip geçmeyin yani. Küsüyor işte, kırılıyor.
Aynen öyle.
Sevmek gerekiyor Seval birazcık.
Tabii. Elinin ısısı lazım.
Özel. Tabii tabii.
Sevgi lazım.
Sevgisiz olmaz. Bakayım benimki bana küsecek mi?
Aynen.
Küsme tamam mı? Küsüyor Seval bana.
Hı?
Küstü.
<laughs> Bak Serpil'im böyle. Bak kuzum böyle.
Hmm.
Böyle bak aşkım.
Bir tık sıkıyoruz elimizle.
Bir tane yap. Yap bir tane. Normal kurabiyeleri de bu şekilde verebilirsin.
Şimdi bunu içeri ayır.
Şu parmağınla tatlım. Şu parmağınla şurayı şöyle ittireceğim.
Hmm, bu olmadı.
Olmadı. Şöyle.
Neyse hızlanalım birazcık.
Şöyle.
<laughs> Ben bunları buraya alıyorum Seval.
Şöyle al aşkım bunları.
Tabii o yöresel olunca Seval onu ah sıcak tuttum ama küstürmemek lazım.
Böyle.
Böyle bunların şeyleri var demek.
Tabii ki.
Nermin görüyor musun? Hamurun bile canı var. Bak.
İnsan insan gibi.
Her şey. <laughs>
Ya, seversen bağ olur, sevmezsen dağ olur. Yapacak bir şey yok. Bak küstü.
Bak küsüyor, görüyor musun?
Aa.
Tabii.
Şey gibi böyle şey yapıyoruz ya.
Bu hassas bir hamur. Bak görüyor musun? O yüzden
Et. Onun gibi. Şişe diziyoruz ya.
Var küçük.
Hani çok kolay gibi görünüyor ama işte her şeyin bir püf noktası var. Heh.
Al aşkım. Bak hemen kırılıverdi.
Dur. Bak böyle. Ama bunun yemesi de o kadar lezzetli.
Benim elim çok sıcak. İster misiniz? Ben yoğurayım mı birazcık Nermin?
Sıcak mı? Gel o zaman sen biraz
Yok.
Al.
çok. Elin sıcaksa.
Ben size burada hazırlayacağım. Benim ellerim çok sıcak. Ben mesela tart hamuru yoğuramam elimde.
Hadi ya.
Yüksel. Küstü
Ver bana kuzum bir
Vallahi yoğuramam.
küstü deyip duruyoruz ha.
lokma. Sen de oradan yoğur. Devam edelim.
Küstü deyip duruyoruz ha.
Alacağım.
Hamuru yapamadık demiyoruz da küstü.
Yok yok, gerçek öyle.
Üç kadın diyor bir hamurla baş edemediniz. Ben de diyorum ki he küstü.
Bu hamur böyle Yüksel, ye de bak bu kurabiyeyi.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ne güldünüz? Çok mu komik?
İnanmadılar bence Nermin.
Bence de, bence de.
Al aşkım.
Bence de inanmadılar.
He. Tart hamuru da böyle şeydir mesela. O da çok...
Kurabiye pişerken de almaz.
Bak elinde gördün mü?
Eriyecek. Evet ben ısıttım ya.
Hayır, o dağılmaz.
Bak
Dağılmaz o.
Hey, bak yoğurdum.
sev, sevmek işte ya. Ben şimdi bunu tutuyorum ya böyle.
Biz vaktimiz yok, yoğuramadık Yüksel Bey. Bu biraz krema gibi aşaması var, yoğuracağız. Biz onları canlı yayın yapamıyoruz.
Hey, sen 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 gel bağlım yap.
Sen gel yap hadi bak görelim.
Aa, şimdi söylesen der ki ben ekran arkasında yaparım onu beş dakikada der.
Evet. Bak barıştırdığımız kurabiyemiz kendine geliyor yani.
Evet.
Sıkıntı yok.
Nermin bir şey anlatabilir miyim sana?
Hı.
Harikasın.
Hani turşudan kalan kırmızı acı biberlerimiz vardı ya.
Hı.
Ben onları Yüksel Bey'e ver. Sen güzel onları közle.
Yapar.
Ayıkla, soy, kavanozla.
Adam seviyor yemeği.
Dün akşam balkonda o akşam yemeğinde yiyordu onu. Bana da fotoğraf atmış.
Afiyet olsun.
Diyor ki Serpil bak bu ne?
Yarasın. Yarasın.
Şimdi bir de becerikli de Allah için. Şimdi yalan da söylemeyeyim. Hı-hı.
Aksaray kurabiyesine bak, bize ne naz yaptı yayında.
Ya küstü, kaçtı.
Görüyor musun?
Kü niye küsüyorsun Aksaray?
Neler yaptı?
Aksaray, Aksaray. Ah. Hı. Ver bakayım Serpil Kök.
Bak bakayım. Nasıl?
Küsüyor ama.
Yağını da tam donduramadık.
Tabii yağ da donmadı o da.
Biraz da fazla yoğuramadık.
Ama şey ya bu canlı yayın diye böyle şeylerle.
Tabii canım canlı yayın onu göze.
Olsun ama gene ona rağmen iyi yaptık kız.
Benim sayfamda var zaten. Biliyorlar aşama tüm.
Son on beş dakika mı?
Bitti zaten.
Oh rahat ol maşallah. Hı?
Bitti zaten. Biz cacığımız kaldı. Bunu fırına attık mı cacık? Değil mi? Nermin tantunisi.
Nermin'in tarifini artık kısmetse yarına.
Yarın yaparım tantuniyi ben.
Hı hı.
Ver aşkım bana.
Hı. Al aşkım.
Heh. Tam da bir tepsi oluyor.
Ver bakayım kök.
İyi, iyi yaptım ama ısıttım.
Hı? Evet, ısıtmışsın. Kolay oldu.
Evet özleşti.
Hı hı. Özleştiremedik.
Bu
Küsmesi o elinle barıştırıyorsun işte yoğurdukça.
tabii tabii ben bunu şu an diyorum ki ben sana küsecek ne yaptım? Ben seni sevdim. Seni canlı yayına çıkardım.
Yani
Sen bir Aksaraylısın. Küsmemen lazım.
bence de.
Trip atıyor Nermin.
Diyoruz, küsüyor. Daha çok küseyim en iyisi. Sinirli.
Tripçi.
Al. Ve son iki parçamız kaldı ve hemen şey getiriyoruz şimdi.
Evet.
Cacık.
Çocuğumuz evet.
Sonunda on dakikamız var.
Bak.
Tamam, cacığı yapıp reklama gidebileceğiz. Mavi kız, kara çocuk, gözleri boncuk boncuk.
Bak görüyor musun? Bu tamamen küstü. Senin eline ihtiyacı var.
Görüyor musun ha? Trip attı, görüyor
Şimdi aldım onun
Bizim
musun bize?
elinden.
ellerimiz soğuk ya.
Şimdi aldım onun ellerinden.
Değil mi?
Değil mi? E bunu da şey yapalım.
Soğuk mu sizin elleriniz?
Bildiğin şey gibi yapalım.
Soğuk herhalde. Yok.
Un kurabiyesi gibi yapalım Seval.
Tamam. Tamam tamam. Yok oldu zaten. Bir tane sıktım oldu.
Ben de şöyle yiyeyim bunları.
Nasıl istersen. Bu oldu zaten.
Böyle çok hoşuma gitti. Bakar mısınız bunun iç dokusuna hocam? Buradan mı göstereyim?
Lezzeti, lezzeti inanılmaz.
Heh. Bakın.
Allah'ım ne güzelsin sen ya.
Buradan mı buradan mı?
Lezzeti inanılmaz.
İç dokusu çok iyi.
Evet. Dolu dolu.
Var bir şey söyleyeyim mi? Bu un kurabiyesi şekli de verilebilir.
Tabii ki o da verilebilir. Ama bizim tarifimiz bu olduğu için orijinalini.
Bu iki tanesini ben yenirim, yerim aşkım.
Sonra bana yazarlar Nermin biliyorsun.
Yazarlar yazarlar.
Hemşerilerim falan da yazar.
Yazmayın. Seval doğrusunu yaptı. Ben öyle yaptım iki tane. Küsüyordu çünkü.
Uydurma derler bana.
Derler değil mi?
<laughs> Allah'ım ya.
Evet <laughs> derler. Tarif öyle miydi derler yani.
Derler değil mi?
Acımasız olduklarını biliyorsun.
Çiğ köfte şekli de verilir buna şu an bir bakayım.
Evet o da olabilir.
Hı, baksana.
Senin köftenin şeklinde.
Bak.
Şey köftenin kurabiyenin.
Onu iki yüz derece ısınmış fırında Serpil'im.
Hemen.
iki yüz derecelik ısınmış fırına geliyorum.
Sıcak fırına gitsin diyorsun.
Evet evet sıcak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tatlım gitti.
Kayıyordu hocam. Evet, orta rafa koyduk.
Çok az zaten kızaracak o.
Pembeleşecek, biz alacağız onu.
Pembeleşmeyecek bile.
Fanlı mı alt üst bir mi?
Alt üst.
Alt üst bir.
Evet.
iki yüz derece.
Cacığımıza geçiyoruz.
Pembeleşmeden alacağız.
Evet.
İçimden bir ses kurabiyeleri almalıyız diyor sanki Seval.
Evet.
Yalnız hepimiz aynı anda koy.
Ama yanarsa o çok üzülürüm.
Ama dur aç, açalım bakalım.
Yok biraz daha.
Ha?
Biraz daha aşkım.
Yo yo birazcık daha.
Biraz daha.
Hamur daha.
Tamam.
Daha hamur.
Evet bakın da.
Can beni yanılttı.
Yalnız hepimizin bir fırına koşuşu var.
Yani. <laughs> Ama
Evde birisi bir şey yandı deyince bütün ev halkının mutfağa koşması gibi oldu yani.
Nermin çok uğraştık onunla da o yüzden küstü, barıştırdık, okşadık, sevdik.
Aman bir de yakmayalım değil mi?
Trip attı.
Oldu altı fazla kızaracak aşkım.
Ver, ver aşkım sen.
Panik yok, no panik.
Biraz yukarı alabilir miyiz?
Daha yukarı mı alayım onu?
Bir bakayım.
Hayır hayır olmuş.
Yok hayır.
Ben ekrandan görüyorum.
Hayır oldu o.
Kaç saat sen bırak bana.
Oldu oldu aşkım o tamam.
Oldu.
Elim yandı.
Tamam Serpil, bezi de kullansan ben cacığı koyuyorum.
Elin mi yandı?
Hı, senin kurabiye şekline bak. Nasıl güzel tuttu. Değil mi?
Harika olmuş.
Vallahi.
Daha özen, daha ince olması lazımdı onu falan ama tabii canlı yayın birazcık.
Bak Nermin'in kurabiyesinin şeyine.
on ikisi çiğ köfte.
Hmm, ama çok güzel olmuş şekli.
Bu da güzel.
Biraz da soğusa nefis.
Hı.
Hmm.
Soğuyunca Nermin yağ donacak. Un kurabiyesi gibi değil mi?
Çok güzel.
Ama sıcak yedim bir donsun o katılaşacak biraz.
Evet efendim, nerede kalmıştık? Tabii ki sunumun tam ortasında Aksaray'ın muhteşem yöresel lezzetleri ve yanı sıra ekstradan hazırlamış olduğumuz beş çayına özel harika bir sofra. Acaba pişti mi? Acaba ayrılacak mı? Tam böyle magazine döndürdüm ha.
Tabii ki, tabii ki ayrılacak.
Evet.
Bak.
Evet tabii ki öyle bir lüksü. Alkış efendim, alkış alkış. Gerçekten alkış.
Evet.
Gerçekten alkış. Şu yumuşaklığa bakar mısınız? Şöyle üzerine bir kar yağdıralım. Kar yağmazsa olmaz değil mi Seval'im?
Olmaz tabii.
Ellerin dert görmesin.
Hepimizin.
Ellerin dert görmesin. Birazcık soğuğu çıksın sonra keseyim ki yapışmasın içi. Efendim hemen bakalım kim ne kazanmış, nereye ne göndereceğiz? Kargolar çıkacak mı diye çok soru geliyor. Hepsi çıkacak hocam. Çok az bir anlaşma olayımız var. Hepinizin hediyesi gelecek, hiç merak etmeyin. Gelecek değil mi Aytaç? Harikasın. Evet. Bugün itibaren gelecek. Hani yazıyorsunuz ya kitaplar ne oldu falan filan. Hepsi gelecek. Kazanan üç izleyicimi açıklıyorum. Krem kazanan Mihriban Kocaoğlu Oruç. İlk kazanan. İkinci kazanan Tansu Özcan hanımefendi. Artık beyefendi de olabilir, bilmiyorum. Fatma Gül Zehra Koyuncu hanımefendiye güzel güzel sürülmek için kremlerini gönderiyoruz efendim. Bugün neler yaptık Seval'cim?
Şerbetli pide yaptık Aksaray'a ait. Patlıcan çullama yaptık.
Patlıcan çullamamız Aksaray'a ait muhteşem lezzetlerden bir tanesi.
Aksaray kurabiyesi yaptık.
Aksaray kurabiyesi.
Cacık yaptık buğdaylı.
Buğdaylı Aksaray cacığı dedim ben ona.
Sarımsak. <laughs> Değil ama evet.
<laughs> Ve
Meyveli, pudingli kekimizi yaptık.
meyveli, pudingli efsane bir kek yaptık. Hemen iç dokusuna bakacağız. Seval sen geldin mi?
Tabii ki.
Bir heyecanlı oluyor, bir güzel oluyor.
Canım benim.
Yumuşacık yumuşacık, bak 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 nasıl bir yumuşaklıkta muhteşem bir kek.
Aşkım benim. Tabii sıcak şimdi biraz çıkarmak tabii ki zor olur ama içi ıslak ıslak muhteşem oluyor.
Oo, oo efendim. Koca bir dilim. Hüseyin <laughs> hocam hiçbir şey yemiyorum ben. Hüseyin hocam hiçbir şey yemiyorum ben. Önce tabağı kendime alıyorum hocam. Garanti. Seval'cim sana da vereyim mi bir dilim bari?
Afiyetler olsun. Alırım aşkım. <laughs> Kesmişken.
<laughs> Alayım aşkım diyor.
Ufak olsun.
Ufak verdim zaten sana. Kocaman vermedim. Çünkü bak kameramanlar bekliyor.
Evet aynen.
Evet şuradan bıçağın üstünde kalanını da ben hemen sağ elimle.
Bir bak sıcak sıcak Nermin'im. Oh pudingi de akıyor ne güzel.
Hmm.
Nasıl? Beğendin mi?
Muhteşem.
Ben biliyorsun zaten.
Son şifremiz iş, işin. Evet, son şifremiz şu an ekranda işin efendim. Sevacığım eline koluna yüreğine kalbine sağlık. Yine bekliyorum seni, çok seviyorum. İyi ki geldin.
Ben de seni seviyorum. Hepinizi seviyorum. Seni de ayrı seviyorum. Ne demek canım, her zaman.
Canımsın.
Kendine iyi bak.
Aksaray'ın en güzel gülü diyoruz biz ona.
Canım benim.
Canım benim, hoş geldin, sefalar getirdin.
<laughs> Sağ ol tatlım.
Efendim evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyoruz.
Amin.
En kötü gününüz bugünkü kadar renkli ve güzel geçmesini temenni ediyoruz. Her gün yeni güne başlarken bizimle başlamanızı önemli rica ediyoruz. Çünkü bizimle başladıktan sonra dertler, sıkıntılar, kederler bir kenara konuluyor. Yarın saatler on üç sıfır sıfırda biz Beyaz T V ekranlarında sizleri bekliyor olacağız. Bakalım yarın neler yapacağız. En güzel Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.